Merhaba. Öncelikle sözlerime başlarken bölümümüzü sizleri çok özlediğimi, yaklaşık yirmi dört Ocak'tan sonra üç haftalık bir birlikteliğimiz ve sonrasında tekrardan yaşamış olduğumuz pandemi nedeniyle ayrılığın vermiş olduğu hüznü, burukluğu yaşadığımı da belirtmek istiyorum. Ama şuna da inanıyorum. İnşallah Yaradan kısa süre içerisinde hem ülkemizi hem dünyayı bu sıkıntılardan kurtarıp tekrardan bölümümüzde birlikte olmayı, sınıflarımızda ders işlemeyi nasip eder diye umut ediyorum. Bugünkü dersimizde aslında asenkron motorlardan başlayıp asenkron motorun dünya üzerinde niçin çok kullanıldığını, asenkron motorların sanayideki yeri ve kullanım oranı, tüketmiş olduğu enerji miktarlarını, detaylarını slaytlarda izleyip anlatmayı çok arzu ederdim ama onunla ilgili vakit kaybetmek istemiyorum. İşte görmüş olduğunuz şu fotoğraf Tesla'nın Belgrad'da sergilenmiş olan, geliştirmiş olduğu ilk asenkron motor. Şimdi asenkron motorla ilgili detaylı bilgiler bu slaytlarda var. Dolayısıyla bu kısımlara çok fazla girmeyeceğim. Tüketim miktarları, verim durumu, verim etkisi ve son yıllarda dünyada kullanılan motor standartları ve bu standartların isimleri bu slaytlarda geçiyor. Şunu sormak gerekiyor. Niçin asenkron motor? Sanayide en yaygın kullanılan motor. Oldukça basit bir tasarıma sahip. Fiyatları çok düşük diğer motorlara göre. Yüksek güç ağırlık oranlarına sahip. Yani çok küçük ağırlıklarda elde edilmiş olan güç değeri diğer motorlara göre daha yüksek. Bakım gereksinimleri az. Ve doğrudan şebekeye bağlanma imkanı sunuyorlar. Senkron makinelerde bu imkan yok. İmalatları kolay. Otomatik bobinaj ve statör otomatik aktarım sağlıyorlar. Yaygın ve kolay bir tedarik zincirine sahipler. Peki asenkron motorun yapısı nasıl? Asenkron makinelerde rotor gerilimi statora uygulanan üç faz sargısına uygulanan üç fazlı gerilim oluşturduğu döner alanın rotor çubuklarını kesmesi sonucunda oluşuyor. Ha, demek ki rotor geriliminin oluşma şekli neymiş? Bir döner alan, bunu görmüştük zaten. Döner alanın rotor çubuklarını kesmesi, rotor sargılarını kesmesi sonucunda oluşan rotor gerilimi. Rotor gerilimi sonucunda oluşan rotor akımı, rotor alanı ve bunun sonucunda alanların etkileşimi sonucunda oluşan moment. Burada çok önemli olan noktalardan bir tanesi rotor gerilimi fiziksel bir iletken bağlantısı olmadan Stator döner alanı tarafından indükleniyor. Dolayısıyla asenkron motorlara indüksiyon motoru da deniliyor. Özellikle İngiltere'de asenkron motor yerine induction motor daha çok kullanılıyor. Peki asenkron motorun yapısında ne var? Rotoru duran bir asenkron motor trafoya benziyor. Asenkron motorlara dolayısıyla dönen trafo da deniliyor. Asenkron motorun baktığımız zaman en önemli ayırt edici özelliklerinden bir tanesi bir uyarma akımına gereksinim duymaması. Piyasada genellikle motor olarak kullanılıyorlar. Peki hangi kısımlardan oluşuyor? Pervanesi var, fanı var, kapakları var, gövdesi var, stator, rotor, yataklar ve rulmanlar ve diğer parçalar stator sargısı. İşte rotoru gördüğünüz gibi bunun sincap kafeste bir yapıdan oluşuyor. Asenkron makinenin statoru genelde sıfır otuz beş sıfır sekiz milimetrelik silisyumlu çelik sacların paketlenmesiyle elde ediliyor. Bunlar da bu paketlerin içerisine yerleştirilmiş üç faz sargılar bulunuyor. Her bir faza sargı ait sargı uçları klemens kutusuna çıkartılıyor. Stator sargısına ait klemens kutusu üzerinde altı tane uç var. İsterseniz bu uçları yıldız, isterseniz üçgen bağlayacak şekilde kullanabiliyorsunuz. Asenkron motorda gördüğünüz gibi stator yapısı, statorda da biraz önce bahsetmiş olduğumuz üç sargılı yapı. Döner alanı anlatırken bu sistematiği sizlerle birlikte çokça kullanmıştık. Dikkat ederseniz burada da fazlardan iki tanesinde akımın yönü aynı, diğerinde farklı. Ve bu konuyu anlatırken üç fazın akımının da aynı yönde olamayacağını sizlere üç fazlı bir sistemde izah etmiştik. Gördüğünüz gibi bir asenkron motorun statorunun yapısı. Rotoruna gelince asenkron makinenin rotorunda döner manyetik alan içerisinde gerilimin indüklenmesiyle gerilime oluşan bir sistematikte rotor bilezikli ve sincap kafesli olmak üzere iki yapıda ele alınabiliyor. Bu görmüş olduğunuz yapı bir sincap kafesli rotorun yapısı. Ve dikkat edeceğiniz en önemli nokta buradaki rotor iletkenleri, rotor çubukları düzgün yerleştirilmemiş, belli bir açıyla yerleştirilmiş. Bunun nedenini de göreceğiz. Rotordaki işte alüminyum iletkenlerin eğimle yerleştirmelerine burada dikkat edin. Bunun sonucunu sonra konuşacağız. Şurada görmüş olduğunuz sistematik ise bilezikli asenkron motorun rotor yapısı.
Bu asenkron motorlarda, sincap kafesli olanlarda oluklar açılıyor ve bu oluklara iletken çubuklar yerleştiriliyor. Bu yerleştirilmiş olan şu görmüş olduğunuz iletken çubuklar aynı zamanda şurada görmüş olduğunuz şu kısa devre halkalarıyla bunlar kısa devre ediliyor. Bu tasarım sincap kafesi veya çırnak sıçanların kendi kendine koşturduğu çalışma tekerleklerine benzediğinden sincap kafesli rotor olarak isimlendiriliyor. Burada da büyük ve küçük güçlü asenkron motorların mevcut görünümü. Ayrıca burada da yine bağlantı kanalları, motor mili, fan ve stator sargısı gözüküyor. Diğer rotor bilezikli rotor. Bilezikli rotorda da yine rotorda statordaki sargıların yansıması olan yüz yirmi derece geometrik faz farklı üç fazlı bir sargı grubu var. Bunlar da yine genelde yıldız bağlı. Ve bunların uçları rotor mili üzerinde bulunan milden yalıtılmış üç adet pirinç brozdan bileziklere bağlı. Sargılara akım doğrudan doğruya bu bilezikler tarafından iletiliyor. Bilezikli asenkron motorun avantajı rotora direnç ekleyerek bu maksimum momentin meydana geldiği hız değerlerini değiştirebilmemiz. Ama bu moment hız karakteristiğini değiştirmenin yanında bilezikli asenkron motorların en de büyük dezavantajı fırçaların bakım gereksinimi, tozlu ve patlamanın ortamlarda çalışmada sıkıntı oluşturabilme ihtimalleri ve ayrıca bunların kayıplarının yani yüksek olması, yani verimlerinin sincap kafeslere göre daha düşük olması. Bilezikli bir asenkron motorun yapısı, yine bilezikli bir rotoru yapımız, statorumuz ve şurada görmüş olduğunuz şunlar da bilezikleri üç tane bileziğe basan fırçalarımız. Gövde ve kapaklar dış etkilere karşı genelde alüminyum, demir ya da demir alaşımından üretiliyorlar. Bunlar stator içinde merkezi olarak yataklanma görevini görüyorlar. Motorun üzerinde bir tane etiketimiz var. Bu etiketler yine motorla ilgili tüm nominal çalışma parametrelerini ve gerekli olan büyüklükleri veriyor. Ayrıca klemens kutusu var. Klemens kutusuna da doğrudan doğruya sargı uçlarımız çıkartılıyor. Rulmanlar ve yataklar var. Bunlar apayrı konular. Rulman kısmı doğrudan doğruya asenkron makinelerde özellikle arıza durumlarının incelenmesinde çok ayrı olarak bir noktada ve ayrıca soğutma pervanesi. Asenkron motorların en büyük problemi soğutma. Çünkü statorla rotor arasını büyük yapamıyorsunuz. Hava aralığını büyük yapamadığınız için de dışarıdan cevre olarak soğutma ihtiyacımız oluyor.
Bilezikli motorların bir diğer dezavantajı pahalı olmaları, daha fazla bakım gereksinimi. Yine aynı şekilde sincap kafesi bir asenkron motoru yapısını biz burada şekilde görüyoruz. Burada statora üç fazlı bir gerilim uygulanmış. Bunun sonucunda meydana gelen şey indüklenen döner alan. Bu indüklenen döner alan şurada çıkmamış. Rotorda maksimum gerilim indükliyor. Niçin maksimum olduğundan bahsedeceğiz. Rotorda maksimum gerilim indüklendiği anda bu indüklenen gerilim kısa devre rotor çubuklarını kesiyor ve kısa devre çubuklarından bir akım akıtıyor. Gördüğünüz gibi rotor maksimum indüklenen gerilim ekseni de şurada. Dolayısıyla bu indüklenen gerilim bu maksimum indüklenen akımdan geride olan bir indüklenen akım gerilimden geride olan bir akım. Yani rotorumuz indüktif. Rotor akımı çubuklardan veya sargıdan geçtiğinde rotor alanını oluşturuyor. Burada I R ile B R arasındaki açı doksan derece. Ve B R ile B net veya da B R ile B S'nin etkileşimi sonucunda da bizim momentimiz oluşuyor. Vektörel çarpımlarını yaptığımız zaman biz bu büyüklüklerin B R'nin doğrudan doğruya B net üzerine veyahut da B S üzerine döner alan üzerine çakışacak şekilde bir moment oluşturduğunu görürüz rotorun. Burada bahsetmiş olduğumuz işte üç faz sargısına gerilim uyguladığımız zaman döner alan. Dikkat ederseniz burada döner alan önce şu konumda N, sonra şuraya geliyor, sonra şuraya ve sonra şuraya, şu noktada. Sonra şu noktaya geliyor ve sonra bir turu tamamlıyor. Dikkat ederseniz saat ibrelerinin yönünde dönen bir alan oluşmuş burada. Burada da yine döner alan. Bununla ilgili hem simülasyonlarımız var hem de e, okulun açık olmuş olduğu dört haftalık dönemde biz ne yaptık? üç haftalık dönemde daha doğrusu. Biz bu döner alanla ilgili bir MATLAB ödevi verdik ve bununla ilgili alanın döndüğünü ve yine akımların sırasını, yani fazlardan iki tanesini yerine değiştirdiğimizde döner alanın yönünün değiştiğini de görmüştük. Döner alanın dönüş hızını yine buna N S senkron hız diyoruz, aynı zamanda yüz yirmi F bölü P ile verildiğini biliyoruz. Burada F stator geriliminin frekansı, P makinenin kutup sayısı, B S manyetik alanı bu döner alan hızıyla rotor çubuklarını kesiyor ve rotorda gerilimi indükliyor. Asenkron motorun yine temel kavramlarına gelince Bir rotorda indüklenen gerilim ifademiz normal şartlar altında hareket eden, manyetik alan içerisinde hareket eden, dönen manyetik alan burada manyetik alan içerisinde rotorumuz hareket etmiyor. Manyetik alan hareket ediyor. Dolayısıyla bizim klasik olarak kullanmış olduğumuz E indüklenen eşittir B çarpı L çarpı V ifadesi böyle bir sistemde aslında geçerli değil. Burada dikkat ederseniz rotor çubuklarının hızı sağa doğru, manyetik alana göre ama sağa doğru. Dolayısıyla üstteki çubuklarda indüklenen gerilim sayfa düzleminden dışarıya doğru, altta ise sayfa düzleminden içeriye doğru. Rotor devresi az önce dedik ki işte bu E R geriliminden geride, dikkat ederseniz dönme yönüne göre I R akımı E R geriliminden geride. Moment ifademiz ve oluşan net moment dikkat ederseniz saat ibrelerinin tersi yönde. Peki asenkron motorun biraz önce dedik ki ilk başlangıçta şu indüklenen E R gerilimimiz maksimum. Döner alan tarafından kesildiği zaman. Peki asenkron motor rotoru senkron hızla dönerse, yani N R rotor hızı N S'ye eşit olursa bu durumda rotorda gerilim indüklenir mi? Rotor çubukları bu durumda döner alana göre sabit durağan olacak. Yani döner alan rotor çubuklarını kesmeyecek ve bu durumda gerilim indüklenmeyecek. Dolayısıyla indüklenen gerilim sıfır olursa I R ve dolayısıyla B R sıfır olacak. Ve B R sıfır ise indüklenen momentimiz de sıfır olacak. Rotor sürtünme kayıplarından dolayı yavaşlayacak. Buradan yapabileceğimiz çıkartım ne? Bir asenkron motor senkron hız civarına kadar hızlanabilir ancak tam olarak senkron hıza asla ulaşamaz. Normal çalışmada hem rotor hem de stator manyetik alanları B R ve B S birlikte senkron hızla dönerlerken rotor tabiatıyla daha düşük bir hızda döner. Bundan sonraki dersimizde rotor kayması kavramını ve sonraki parametrelerimizi inceleyeceğiz. Sağlıcakla kalın.